Dağıyla taşa, dinimiz yoluna giden kardeşler.
İki taraf için de ölümden beter bu. İnsanlara yurdunu bırak mı denecek? Yıllardır kök saldığın toprağı bırak. Evini, zeytinini, hayvanını, her gün baktığın karşı dağı bırak da git mi denecek?
Milli hudutlar dahilinde ikamet eden bütün Rumlar Yunanistan'a sevk edilecektir.
Çok mu istiyorsun o çiftliği? Ne istesen verirsin o halde.
Aşkına neden inandırdın öyleyse? İnandım. Seninle bir geleceğimiz olur sandım. O an anladım. Keskin bir bıçak oyuyormuş gibi içimi.
Kırık Kanatlar.